Hocam, böyle çok sürekli her yerde söylenen bir tabir var ya, Ex'ten next olur mu diye. Sizce eski sevgiliden yeni sevgili olur mu?
Oluyor. Olan var.
Başarılı oluyor mu bu ilişkiler?
Ya şey çok oluyor. E, sevgili olarak, tek başına sevgili olarak değerlendirmeyelim de mesela gidiyor, yani bitiyor ilişki. Aradan üç beş sene sonra tekrar başlıyor ve o, o ilişki evlenerek bitiyor. Bence bunlar çok daha başarılı. E çünkü her yaşın bir dönemi var ya. Bir süreç yaşadılar. Orada bir toksiğe bağladı. Sonra bıraktılar birbirlerini. Sonra hayatlarında bir dönem oluştu. Belki olgunlaşma, belki aydınlanma, belki farkındalık süreci. Ve sonra bunlar birbirlerine olan sevgilerini bir unutamadılar. Yani o değeri unutamadılar. Aslında onun ne kadar masum olduğunu, ne kadar güzel olduğunu fark ettiler ve tekrar bir araya geldiler ve artık tamam, biz bunu daha önce denemiştik. Arada da böyle deneyimlerimiz oldu. Şimdi de devam edelim ve evlenelim deyip evlenenler olabiliyor.
Biz seninle daha önce de birlikteydik. Daha önce de e, ayrıldık. Ben senden neden ayrıldığımı hatırladım.
Yani diyebilir.
<laughs> Daha kötü de bitebilir.
Çünkü bitsin, zaten bitmişti. Bir başkasıyla da bitecek. <laughs> Hiç olmazsa bildiğinle bitiyor. Benim bakış açıma göre Ex'ten next olabilir. Orada şeye bakmak lazım yani. Ne kadar olgunlaştın, ne kadar geliştin, ne kadar ya o süreçte, o ayrılık sürecinde ne oldu? Anladın mı yani? Ee, sonra mesela şeyde çok oluyor bu. Benim de var böyle arkadaşlarım. Evleniyorlar, ayrılıyorlar, boşanıyorlar yani. Çocuk falan var. Ara veriyorlar. Aralarına, hayatlarına başka, adamın hayatına başka birisi giriyor vesaire vesaire. Aradan üç beş sene sonra tekrar nikahlanıyorlar. Bambaşka bir başlangıçla çocuklarıyla birlikte bir araya geliyorlar. Ve artık diyorlar ki tamam, çok öğrendim diyor yani. Öğrendim. <laughs> Kıymetini öğrendim. Gerçekten neyi eksik yaptığımı öğrendim. Nerede hata yaptığımı öğrendim diyor. Yani ilişkide eğer o süreçten sonra ben bunu öğrendim varsa mümkün.
Hocam, insan aynı acıyı yaşamayı ikinci kez göze almalı mı? Sizce buna değer mi?
Eğer o ex dediğin şey, ex dediğin hikaye travmatikse, içinde narsistik varsa, oldukça yüklü bir toksik varsa, yani kadını aşağıya çekmiş, erkeği aşağı çekmiş, yani yerlerde süründürmüş bir ex hikayesi ise ve bu arada geçmiş süreçler içerisindeki kişilerde de değişim, dönüşüm hiç oluşmamışsa, aynı, aynı profil yine devam ediyorsa elbette olmaz. Oluyorsa da saçmalık. Ya ben aşığım, seni unutamadım diye bekliyorsa bir platonik vaziyette bir kadın veya bir erkek, o eksi, oradan yine aynı hikaye çıkar ve değmez.
Sizce o aşk mı, bağımlılık mı?
Bağımlılık o.
Var, bu da var. Ben başkasıyla hayatımda hiç kimseyle olamam diyor. Ya tamam da seni mahvetmiş ya. Mahvetmiş, öldürmüş seni yani. Neyle olamıyorsun? Sen deli misin? Divane misin? Kendine niye zarar vermek istiyorsun? Ben başkasıyla olamam. Bu bir bağımlılık. Bağımlılığın her türünün tedavisi var. Bunun da var. Dişil programına gelsinler. Yaparız tedavi.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Hani insan aynı nehirde iki kez yıkanmaz hikayesi var ya. O ilişki bittikten sonra artık ikisi de o ilişkideki insanlar olmuyorlar. İkisi, o ilişki ikisini de çok dönüştürdüğü için belki tekrardan bir araya gelmek, iki farklı insanın tekrar bir araya gelmesi gibi.
Evet, öyle öyle de olabilir. Onu söyledim. Yani bunun iki tarafı var. Ve bu ilişkinin bitmesiyle beraber her şeylerin artık bütün kirlerinden arınmış, ilişkinin öğrettiği öğretiyi almış, oturmuş, bir başka hayatın içerisinde de birbiri olmadan hikaye nasıl yaşıyor onu da görmüş ve demiş ki ya ben hayatımın sonuna kadar seninle olmak istiyorum. Bence bu var ya, normal hepimizin yaşadığı ilişkilerden daha sağlıklı ve daha mantıklı. Çünkü net karar var. Yani yarın bir gün sürpriz yumurta gibi sen de böylesin demeyecek. Yani kabul var orada. Kabul. Kabulüm ya, ben seni olduğun gibi kabul ediyorum. Senin en kusurlu hallerini yaşadım, gördüm, deneyimledim. Ee, senin şimdiki olgunluk halini de gördüm, deneyimledim, seviyorum. Gel beraber yelken açalım mutluluğa, hayata, kırmızı panjurlu evimize. Ne güzel. Ama bunların hiç kimse hiçbir şey değiştirmemiş. Hikayede bir değişiklik yok. Arada birkaç kişi gelmiş gitmiş. Bağımlılıktan dolayı Ex'ten next olmaz. Olursa yine acı. Hatta daha büyük. Bir de üstüne katmerli pişmanlık. Ha? Travma. Ben niye aptal mıyım? Ben niye bunu yaptım? Travması. Yani orada öfke de oluşur, kızgınlık oluşur. Oradan bir şey çıkmaz yani, çıkmaz.